Merhaba, bugün Ayşe Kulin'in kaleminden çıkan, iki binde yayımlanan Füreya romanına e, biraz yakından bakıyoruz. Elimizdeki kaynaklar, yani romanın özeti ve incelemesi, bize Cumhuriyet döneminin ilk kadın seramik sanatçısı Füreya Koral'ın hayatını anlatıyor. Bu sohbetteki amacımız aslında bu dolu dolu ama çalkantılı yaşam öyküsünden sizin için en e, çarpıcı noktaları damıtmak. Şakir Paşa ailesi gibi köklü bir aileden gelip zorluklarla sınanan ve sanatla kendini yeniden var eden bir kadının hani izini süreceğiz birlikte.
Evet, e, bu sadece bir biyografi değil aslında. Aynı zamanda şey Osmanlı'nın son demleri ve Cumhuriyet'in ilk yıllarına çok kişisel bir pencereden bakma fırsatı sunuyor. Füreya'nın hikayesi o dönemin ruhunu anlamak için bir de tabii bir kadının sanatla kendini var etme mücadelesini görmek açısından çok değerli ipuçları veriyor bence.
Hikaye gerçekten ilginç başlıyor. Füreya, dediğin gibi Şakir Paşa ailesi gibi hani Osmanlı'nın son dönem entelektüel çevresinden bir aileye doğuyor. Ama sonra aile içi bir trajedi yaşanıyor, savaş patlıyor ve bütün düzenleri alt üst olup İstanbul'a taşınmak zorunda kalıyorlar. İşte tam o gençlik yıllarında babasının evindeki o gizli Kurtuluş Savaşı toplantıları sırasında Mustafa Kemal'le tanışıyor. Bu çok ilginç. Hatta Atatürk'ün onun defterine yazdığı bir not var, çok manidar. Görüyorum ki çok çalışkan bir insansınız. Millet sizden çok şey bekliyor. Siz çalışıp bir şeyler vermelisiniz memlekete.
Evet, inanılmaz bir an değil mi genç bir kız için?
Kesinlikle.
Ama hayat ona pek de em, kolay bir yol sunmuyor sonrasında. İlk evliliği mesela büyük bir travmayla bitiyor. Çocuğunu kaybediyor ve ciddi bir depresyona giriyor.
Hı hı.
Sonrasında ise ailesi istemese de Atatürk'ün yakın arkadaşı Kılıç Ali ile evleniyor.
Evet, ailesinin itirazlarına rağmen.
Aynen. Bu evlilik onu Ankara'daki yeni rejimin o protokol dünyasının tam merkezine taşıyor. Ama sonra Atatürk'ün vefatı geliyor. O da eşi Kılıç Ali'yi çok derinden sarsıyor ve Füreya yine bir hani destek olma rolünü üstleniyor. Yani bu iniş çıkışlar onun karakterindeki o direnci gösteriyor sanki, değil mi?
Kesinlikle. Ve tam eşine destek olmaya çalışırken bu defa kendi sağlığıyla ilgili bir darbe alıyor. Verem teşhisi. Tedavi için önce adalara, sonra İsviçre'ye gidiyor. İşte burada belki de hayatının en e, beklenmedik dönüm noktası yaşanıyor. Hastalık yatağında ressam teyzesi Fahrünnisa Zeyd'in getirdiği bir parça kille oyalanmaya başlıyor.
Hmm, o kil parçası.
Evet, bu küçük başlangıç onu önce çamura, sonra da seramik sanatının o büyülü dünyasına çekiyor. Fransa'da aldığı eğitimle de bu tutkusu iyice pekişiyor.
Hastalığın sanata açılan bir kapı olması, gerçekten kaderin ilginç bir cilvesi bu. Teyzesi Fahrunisa'nın rolü de burada çok kilit. Füreya, o zorlu tedavi sürecini adeta bir içsel yolculuğa, bir sanat arayışına dönüştürüyor.
Ve sonuçta ne oluyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın seramik sanatçısı unvanı. Ama bence bu unvanın ötesinde bir şey var. Yani o yaşadığı bütün o aristokratik köken, kayıplar, hastalık, protokol hayatı, bütün bu katmanlı deneyimler onun sanatına benzersiz bir derinlik katıyor olmalı.
Çok doğru bir nokta. Belki de bu yüzden eserleri sadece estetik değil, aynı zamanda böyle yoğun bir yaşam öyküsünün izlerini taşıyor.
Hı hı. Muhtemelen.
Sanatçı kimliği oturduktan sonra da durmuyor zaten. Yurt içinde, yurt dışında sergiler açıyor, ödüller alıyor, burslar kazanıyor, sağlık sorunları peşini bırakmıyor, hatta bir akciğeri alınıyor ama üretkenliğinden pek bir şey kaybetmiyor gibi. Yeğeni Saray'ı evlat edinmesi de hayatındaki önemli dönemeçlerden biri. Kaynaklar onu hep şöyle tanımlıyor: kurallara meydan okuyan, risk alan, yapılmamışı deneyen.
Evet, bu çok önemli.
Bu sadece ilk kadın olmakla ilgili değil sanırım, sanatının ruhunda da bir meydan okuma var gibi.
Tam olarak öyle. Bu yapılmamışı deneme hali muhtemelen sadece teknikle ya da formla sınırlı değildi. Belki de asıl devrimci olan seramiğe hani o geleneksel çömlekçiliğin ötesinde bambaşka bir ifade aracı olarak yaklaşmasıydı. O dönemin koşullarını düşünürsek bir kadının bu kadar bireysel ve özgün bir sanatsal dil kurması başlı başına bir olay. Tabii hayatındaki Kılıç Ali gibi destekleyici figürlerin varlığı önemli ama asıl mesele Füreya'nın kendi içsel gücü ve o çalkantılı hayattan damıttığı o eşsiz bakış açısı.
Hı hı. Roman da zaten bu kişisel öykü üzerinden dönemin sosyal dokusuna da bir ayna tutuyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Füreya Koral'ın yaşam öyküsü, yani gerçekten de zorlukların nasıl yaratıcılığa dönüşebileceğinin, en karanlık anlarda bile sanata tutunmanın nasıl bir ışık olabileceğinin çok etkileyici bir örneği. Karşısına çıkan her engeli sanatıyla aşan, kendi yolunu çizen öncü bir ruh. Peki bu sıra dışı hikayeyi dinlerken sizin aklınızda en çok ne kaldı? Hangi detay sizi etkiledi?
Füreya'nın sadece ilk kadın seramikçi olmasının ötesine geçip şunu düşünmek bence ilginç olabilir. Acaba onun bu kadar farklı dünyaları, yani Osmanlı aristokrasisi, Cumhuriyet protokolü, Avrupa sanat çevreleri, hastalıklar, kayıplar bizzat yaşamış olması, Türk seramiğine o güne dek belki de hiç olmayan hangi temaları, hangi formları, hangi duyarlılıkları getirmiş olabilir? Hani onun eserlerindeki o Füreyya'ya özgü dediğimiz şey tam olarak bu yaşanmışlığın neresinden besleniyordu acaba? İşte bu bence üzerinde düşünmeye değer bir miras bırakıyor bize.